Bana gözlüksüz çekim yaptırıyorsunuz. Bir arkadaşım telefon etti. Levent, gözlerine bir müdahalede mi bulundun, gözlükleri attın diye. Yok diye, gözlüklüyüm de parlıyor. Parlıyor vallahi, bu ışıklardan parlıyor. Siz de düşünün, neler yiyorsunuz? Çok şey yiyoruz. Vücudumuzun temel girdisi yiyeceklerimiz ve içeceklerimiz. Pek çok şeyi artık eksik alıyoruz. Neden? Çünkü özlediğimiz eski gıda ve tarım yok. Bunun için de bazı gıda takviyelerini almak lazım. Şimdi bu gıda takviyeleri ne yapıyor? Uzun ve sağlıklı yaşamamız için gerekli olan longevity kavramlarının hepsinin içinde eksik olanı tamamlamak önemli bir parça. İyileştirme açısından da büyük bir parça. Olan hastalıkları düzeltmek açısından da önemli bir parça. Diyelim ki kansızsınız ve demir eksikliğine bağlı. E ne yapacağız? Yediklerimizi yeteri kadar alamıyoruz. O zaman demir takviyesi yapacağız. Peki, magnezyumum eksik, kaslarım kasılıyor, başım ağrıyor. Aa, depresyona girdim, magnezyumum eksikmiş. E takviye edeceğiz. Peki bunları neye göre yapacağız? Bizim bir kılavuzumuz olması lazım değil mi? Yoksa git eczaneden al, kolay. Bütün besin tamamlayıcılar O T C ilaç grubunda, yani reçetesiz satılabiliyor. O halde yapmamız gereken şu. Önce bir doktora gideceğiz. Bu eksikliklerle ilgili olarak bizden laboratuvar testleri isteyecek. Magnezyuma bakacak, demire bakacak, onun vücuttaki göstergesi olan ferritine bakacak ya da başka şeylere bakacak. Hormonlarımıza bakacak. Tiroid hormonumuz yeterli mi? Sadece bir iyot takviyesiyle olabilecek mi? Yoksa öyle o Lugol solüsyonlarını lüp lüp ağza damlatmak doğru bir şey değil ki. Eksiği varsa onu tamamlarız. Eksiği yoksa gerek yok. Günümüzde en büyük eksiği belki de D vitamininde yaşıyoruz. Yazın tamam belki biraz rahat. Güneşe çıkıyoruz çünkü. Biliyorsunuz D vitamininin aktif formu güneşteki ultraviyole ışınının etkisiyle birlikte deride oluşuyor. Ama kış aylarında güneşin yetersiz olduğu dönemlerde, kalın giysiler giydiğimiz ve de tenimizin güneşi görmediği dönemlerde ne yapacağız? D vitaminini takviye edebiliriz. Ama fazlası zarar. Unutmayın. Ortalama elli ile altmış arasında tutarsak vücudumuz hem kemik sağlığı açısından hem de bağışıklık sistemimizin direncinin artması açısından hem depresyona girmemizi azaltması açısından Ve daha pek çok açıdan eğer yeterliyse elli altmış baremindeyse süper. Daha başka eksiklikler de var. Bir de bazı yeni maddeler çıktı. Longevity'de kullanılan bazı yeni maddeler var. Pek çok. Ama bunları kim bilir? İşin profesyoneli bir doktor bilir. Homeopati bu anlamda yardım eder ama eksiği yerine koyamaz. O yüzden homeopatınızın da sizden eksiklikleri görecek tetkikleri yaptırmasını beklemeniz lazım.